Evet değerli dostlar, şimdi sizlere kurt ile köylünün hikayesini anlatmak istiyorum. Çünkü bu hikaye bizim günümüzdeki bazı şeyleri anlamamıza, yorumlamamıza çok iyi derecede referans olacak bir hikaye. Bir gün kurt avcılardan kaçmaya başlar. Kurt kaçar, avcılar kovalar. Kurt kaçar, avcılar kovalar ve bu kovalamaca tam üç gün üç gece devam eder. Bu üç günün sonunda iyice takatten düşen kurt yolda bir köylüye rastlar ve dile gelir, ona yalvarır ve şöyle söyler. Köylü kardeş, üç gündür avcılardan kaçıyorum. Korkarım ki yakaladıklarında beni öldürecekler. Fakat ölmek istemiyorum. Senden bir ricam var. Ne olur beni kurtar. Köylü kurdun haline acır ve hemen gir sırtımdaki heybeye der. Kurt köylünün sırtındaki heybeye atlar, ağzını bağlar. Birazdan avcılar gelir. Avcılar gelir gelmez hemen burada bir kurt görüp görmediğini köylüye sorarlar. Köylü de karşı dağın eteklerinden seyirten bir kurt gördüğünü söyleyince avcılar o tarafa doğru yönelirler. Onlar gittikten sonra köylü sırtındaki heybenin içerisinden kurdu çıkartır. Kurt köylüye çok teşekkür eder çünkü hayatını kurtarmıştır. Birkaç adım atar, bir sola bakar yiyecek namına bir şey göremez, bir sağa bakar yiyecek namına bir şey göremez. Döner köylüye, üç gündür fena halde açım, korkarım ki etrafta yiyecek namına bir şey yok, ben seni yiyeceğim der. Köylü şaşırır, ya nasıl olur? Az önce senin hayatını ben kurtardım ya, ne yemesi deyince kurt aynen şu cevabı verir. Hayatta yapılan iyiliklerden ve hizmetlerden daha çabuk unutulan bir şey yoktur. Vardı yoktu, aralarında bir tartışma başlar. Tartışma hızlanır, alevlenir. Artık değişik boyutlara varmaya başlayınca köylü kurda tamam, senin dediğini kabul ediyorum. Gel bunu üç tane hayvana soralım. Eğer onlar da sahibinden şikayet ederlerse, yapılan iyiliklere nankörlük ederlerse tamam sen beni ye der. İlk karşılaştıkları hayvan köpektir. Köpek durum anlatıldıktan sonra sahibinden şikayet etmeye başlayınca köylü der ki kurda tamam bir sıfır öne geçtin. İkinci karşılaştıkları hayvan bir katırdır. Katır da sahibinden şikayet etmeye başlayınca bizim köylü çaresiz bir şekilde kurda döner. Tamam, beni yiyeceksin. Fakat senden bir ricam var. Gel bunu üçüncü hayvana da soralım. Üçüncü karşılaştıkları hayvan bir tilkidir. Tilkiye durum anlatılır. Fakat tilki kurnazdır ve köfteyi çakar. Bir kurda bakar, bir de köylüye bakar. Der ki, her şeyi anladım. Fakat kurt kardeş sen o heybeye nasıl sığdın der. Kurt hemen işte böyle sığdım diye heybenin içine girer.
Bizim tilki köylüye işaret eder, ağzını bağla diye. Köylü ağzını bağlar, yerden bir taş alır ve kurdun kafasına atar, kurdu öldürür. Öldürdükten sonra tilkiye döner, çok teşekkür ederim der. Tilki de bir şey değil der, birkaç adım atar. Fakat bizim köylünün gözleri tilkinin samur kürküne ilişir. Bunu satsa ne kadar para kazanır? Yerden taşı alır, tilkinin kafasına atar. Tilki sersem bir şekilde yerde uzanır, döner köylüye bakar. Ne yapıyorsun sen? Az önce senin hayatını kurtarmadım mı dediği zaman köylü daha muhteşem bir cevap verir. Hayatta yapılan iyiliklerden ve hizmetlerden daha çabuk unutulan bir şey yoktur. Evet değerli dostlar, yapılan iyilikleri, yapılan güzellikleri, ortaya konulan hizmetleri unutursak, yarın bir gün ileride başka bir zaman diliminde mutlaka biz de unutulanlardan oluruz. Allah'a emanet olun.